Evet sayın depresyon severler, tekrardan ben buraların en depresif insanlarından bir tanesi. Ee, biri yorum olarak şey yazmış, iyi ki böylesin. Hani diğer influencerlar gibi değilsin. Ben de yakında böyle Xanax falan e, link vermeye başlarım. Artık türlü antidepresanlar. <laughs> Yani aslına bakarsanız e, bir kahve mi içsem yoksa intihar mı etsem noktasındayım. Ama ben ice tea içiyorum çünkü benim ice tea'm var. Demek ki Camus'un da kahvesi vardı. Yani seçenekler bundan ibaretti. Benim seçeneklerim de şimdilik bundan ibaret. Ice tea içiyorum şeftali. Evet. Sıcak günlerde güzel oluyor. Teşekkür ederim. Hmm, yani beni dinliyorsunuz. Uzun zamandır kimse bunu yapmıyor. Yani yapsa da e, ben bir şekilde rahat hissetmeyi beceremiyorum. O yüzden hep şey oluyorum. Ya sen anlat bir şeyler ve biz konuşalım. Benim çünkü yaşadığım kötü şeyleri tekrar tekrar ve tekrar anlatacak dermanım olmuyor. Yani şey diyorum genelde, bildiğin gibi, aynı, olduğu kadar. Neyse. Yakın arkadaşım evleniyor ve başka bir şehre taşınıyor. Bunun yani hüz, hüzün diyeceğim buna. Hüzün de yaşıyorum bir yandan. Zor şeyler bunlar. Her şehrin yalnızlığı farklı oluyor açıkçası. İstanbul benim için bir kere daha yalnız kalıyor böylece. Çok param olsa sadece sanatla ilgilensem keşke ya. Valla. Açardım sahnemi mis gibi. Kendim çalar kendim oynardım. Kitaplarımı da yazardım. Oh, kim tutacak beni? Ya para böyle bir şey işte, hayatınızda böyle bir yerde duruyor. Eğer parasızlığa rağmen bunları yapar ve bir şekilde tutunursanız da hayatınız devam edebiliyor ama hiç kolay değil tabii ki, pek çok şey gibi. Bugün e, kardeşimle beraber açık hava sahnesine oyun izlemeye gideceğiz. Ve e, bu beni çok heyecanlandırıyor. Bir yandan da gitmek istemiyorum. Çünkü o tutku ya, o bırakmak istemediğim bir şey. Yani o an o koltuğa çakılı kalsam ve tekrar tekrar oynamaya devam etseler. Ben o tozun hep yakınında kalsam, o sahne tozunun. Yani bana bazen böyle geliyor. Neyse. Şunu da göstermek istiyorum. Böyle bir şey var ve bunun kadın figürlü olmasının bile bir amacı var. Hayat keşke böyle çirkin olmasa adostlar. Ama yine de kıyafet olarak leopar seçmeleri vizyonlu olduklarının bir <laughs> Neyse, ee, sağlıcakla.